Şöyle fena değil.
Abi bir sarkma var yani bir sarkma deyince bir sinyal geliyor. dokuz dokuz artı on sinyal geliyor. Sen konuşunca sinyali yırtıp çıkıyorsun yani. dokuz artı ondan fazlaya çıkıyorsun.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim abi. Vallahi şöyle fena değil. Zaten buradan da görüyorum ben.
Valla dokuz artı on, dokuz artı yirmi geliyorsun. Ama bize bir sinyal geliyor. Sinyal yani bu mandal sinyali değil yani. Bir sinyal geliyor böyle. dokuza kadar çıkıyor böyle hışırtı mışırtı. Anlamadım ki bir şey var ama.
Vallahi ben de şeyde kayboldu gitti. Nasıl söyleyeyim sana, parası da kayboldu. Çok güzel oldu. Ya kestiğim kabloyu ekledim. Sadece onu yaptım. Bir de yukarıdan severeye azıcık e, ayarladım.
Yo güzel geliyorsun ya. Güzel geliyorsun. Şu anda düzeldi yani.
Teşekkür ederim. İlker'den iyi geliyorum değil mi?
Ya şu anda İlker'den iyi geliyorsun.
İlker kusura bakma. Ya öyle çekemiyorum ben.
Vallahi dede karnım döndü, ben de çıkacağım şimdi çatıya.
Yüksek, senin çatı çok yüksek lan.
Vallahi çıkacağım, ben de çıkacağım. Olmazsa ne bileyim bir şeyler yapayım ben de.
<laughs> Kaldır kaldır.